Arkadaşlar, inek araba ve UFO büyük bir UFO'ymuş. Bunu izliyoruz şimdi. Bu her yerini mahvetmeye çalışacağız. Bakalım nasıl mahvedeceğiz. Orada öyle görevliydi. Tam traktörü varmış. H çizmiş. İzliyoruz. Arkadaşlar, videoyu da beğenin ya. Bu kadar emek harcıyoruz sizler için. Hadi bir saatlik bir emek karşılığında bir beğeni atın ya. Hadi sizlere güveniyorum. İki tane elma alın yanınıza. Adamın ağzına çakın. Tamam. Traktörü çalıştırmak için anahtar lazım. Bu anahtar üstünde kontak anahtarını bulun demiş. Kontak anahtarı bulalım. Eğilerek gidin burada çünkü sessiz bir şekilde gidin. Kontak anahtarı bakın arkadaşlar bu odada. Bu odaya girdiniz mi? Traktör mavi. Alıyorsunuz. Bir şeyi aman bir şeye çarpmayın. Bir dakika. Evet, anahtarı aldık. Bir benzin bidonunu bulun. Şu anda bir benzin bidonu fre desek çıkmayacak. Bir benzin bidonu bulun. Onu da bulayım. Hemen devam edeyim. Arkadaşlar, şuradaki traktördeki buradaki kulübeye çıkıyorsunuz. Benzini alayım. Arabana yakıt ikmali yap. Şu anda adam orada inşallah görmez. Atladım. Tamam. Çalıştırdım. Kanka bunun ehliyeti var mı ya? Bu yaşta traktör sürmeye başlamış. Her yerini mahvetti. Tamam. Güzel, şimdi kaçacak mıyım? İzliyoruz. Adam çıldırıyor. Ve kazandık. Kanalıma abone olun. Ve beğenin. Bir saatlik emek.